Yarus nereye gel?
Atıma bir selam vereyim dedim. Kötü mü ettim?
Ya boş kötü ettin gelsin.
Bu köylüler peki nereden buluyor elması?
Ya bunlar da hep var. Onları hiç karıştırmaz. <laughs> Onlar da hep var işte. Onlar da dolu. Bak gel buraya. Zaten bak sandıkın içine bak. Fark ettiysen buraları doldurmuştuk. Sadece şu sandığa şimdi koydum ben bir şeyler. Bak şu sandığa. Köylerden aldım.
Alayım mı bunların hepsini zırhını?
Buradan bir tane balta al, bir tane kafalık al, bir tane ayaklık al.
Balta değil, ayak.
Kendi zırhlarının hepsini çıkar. Kendi zırhlarının hepsini çıkar. Demir zırhlarını çıkar hepsini. Koy bunun içine.
Nasıl çıkartılıyordu ya?
Üzerine tıkla. E'ye tıkla. Shift'e basıp üzerine tıkla.
Yapıyorum olmuyor.
Yerim mi dolu amına koyayım? Bir şeyleri bırak. Dur ben alayım. Tamam buradan şimdi elmas şeyinden bir tane al hepsinden. Dur ben sana atayım hatta dur. Al bunları, giy bunları. Chest. Hop. Hop.
Eksik olduk.
Bekle onu da alacağız şimdi. Bunları da al. Bunları da aldık. Yine alabiliriz zümrüt. Az var ama çok az var. Çapan var mı elmas çapan?
Hı hı,
Var mı elmas çapan?
hı hı.
Al bunu da. Chest plate almak lazım sana. Dur bakalım şurada kalan zümrütlerden. Alınabilir inşallah. 19 tane var.
Aslında benim böyle daha iyi oldu ya. Ölmüyorum.
Yok ya zırh en önemlisi. Bak silahlarımız falan da var. Burada bir kılıç yok işte. Kılıç şeyini de etmek lazım. Zırhçı buraya gel yavşak. Jerus alınmıyor sana. Bekle, bekle biraz. Zümrütün var mı hiç?
Yok. Burada bir sürü iron demir şey var.
Tamam, biraz bekle. He işte bunları hepsi fazladan aldığımızda buraya koyduk. Dur şu demir zırhları şuradan al da buraya full elmas düşeriz. Neyse gel. Video kaydını ayarla. Ben de hemen şu editlenmiş videonun başlığını yazıp geliyorum.
Yok yok, hadi hadi başla.
3, 2, 1. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir uzun zamandan sonra Minecraft Survivor serisine hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Jerus.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Survival serisi oynuyoruz Minecraft'ta. Bu arada elmas zırh vesaire olduk.
Evet arkadaşlar, elmas zırhlarımız.
Şöyle göstereyim. Benim
Arkadaşlar Erdem abinin elmas zırhı yok.
<laughs>
Birazdan şimdi yine tarlaya gireriz ya da tarlaya başka bir bölümde gireriz. Ben sana bir tane hiç yoktan bir demir zırh getireyim de. Sen çünkü çok fazla hasar alırsın.
yok yok, böyle daha efendi gibi efendi gibi duracağım.
Çok hasar alırsın. Çok hasar alırsın ama. Yok al bunu giy de çok hasar alırsın.
Arkadaşlar en son zaten nerede kaldığımızı gram hatırlamıyorum ama en son oyundan çıktıktan sonra ben max 1-2 kere girmişimdir. Onda da ya belki odun toplamışımdır, bir de taş toplamışımdır diye hatırlıyorum. Bir de köyleri geliştirmeye çalışıyordum. Bu tarlayı arkadaşlar bir kere topladım sadece. Bir de köy hayvanları çiftleştirdim. O kadar.
Ben toplayayım abi.
Ondan sonra ona yok. Köy şu an hiç dalma abi oraya. Bırak onu, elleme.
Evet, kasalara bakalım.
Sonra başka bölümde yapacağız. Köyleri en son geliştiriyorduk arkadaşlar. En son anlatıyorum. Son bölümde köyleri geliştiriyorduk. Köy farmını bitirmiştik. 1-2 seviye kalmıştı fark etti. Yani en son hatırlayacaksınız. İkisini de geliştirdik arkadaşlar. Elmas şu an emerald'ımız kalmadı. Emerald'ımız olunca da Erdem abi elmas chestplate alacağız.
Tamam, şu an ne yapıyoruz?
Koruma 2, koruma 2 ve kırılmazlık 2 şeklinde var. Erdem abi şimdi senin yanında yatak var mı?
Benim yanımda yatak var mı? Bakayım, var.
Tamam yat abi, önce bir sabah olsun. Arkadaşlar
Evet, sabah olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne görevimiz var?
bugün madene giriyoruz bugün.
Bugün madene mi?
Madene. Niye madene? Arkadaşlar hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz. Gram bir şeyimiz kalmadı.
O zaman envanterleri boşaltacağız abi. Öyle gideceğiz.
Aynen sana abi senin envanterini boşalt. Benim envanterim hazır bir şekilde duruyor. Yemeklerim var, yatağım var, her şeyim hazır. Ben şimdilik ekstra bir tane şöyle kaça yapılıyor bu?
Şimdi ben her şeyi bırakıyorum abi.
Abi dur bekle, öyle oraya bırakma bak, oraya bırakma. Ben sana bir tane sandık yaptım. Gel abi buraya. Bak bu sandığın üstüne her şeyini bırak.
Bıraktım ya buraya.
Ben de tamam, o şeye bırak. Ben de buraya bir tane sandık yaptım. Ben de buraya sadece
Buğday tohumu demişim. Sen buralara bir sürü şey koymuşsun. Hep bunlar.
o zamanda konulmuştu. Onu halledeceğiz.
Bunları arkadaşlar düzeltelim.
Şimdi bir dakika. Ben bir şeye bakayım be abi. Geliyorum hemen. Bir tane elmas kazmamız var ama bu elmas kazma hani verimliliği tabii bayağı var da ben yine bakayım var mı fazla elmas kazmamız. Şu 19 emerald'ımız kaldı.
Bir tane şundan alayım arkadaşlar. Bu lazım olacak bize.
Jaro sana ne alacağını söylüyorum. Kürek al. Bir tane balta al.
Kürek var. Balta var. Kürek kazma var.
Kazma kaç tane var sende elmas kazma?
Elmas kazma aldım. Demir kazma aldım. Kürek aldım. Bunları bitirelim.
Elmas kazma sende bir tane var değil mi?
Evet, bir tane var hepsinde. Başka ne alalım arkadaşlar? Lamba alalım. Kütük almamız lazım birkaç tane.
Alayım.
Yatak aldık. Makası bırakıyorum.
Makası bırak.
Bende ekmek yok.
Yani ekmek al aynen.
Ekmek almam lazım.
Bir de ben sana karpuz da verebilirim.
Bana ekmek lazım. Ekmek hiç yok. Ya da karnımı hızlı doyurabilecek bir şey.
Karpuz veririm sana biraz.
Ya bana biraz vermen lazım.
Ya da bir dakika ben sana ekmek vereceğim şimdi. Sende ne kadar dur şimdi iki tane elmas kazma yapacağız abi. Bir sende bir bende. Ben hemen 2 dakika şuradan tarladan birazcık buğday toplayacağım. Hem sana ekmek alacağım.
Ben de toplayayım biraz.
Hem sen de o zaman ikinci yeri topla. Ben birinci yeri topluyorum.
Hemen abi topla burayı. Burayı topladıktan sonra hemen onları satacağız. Zümrüt lazım bize. 19 tane var. 32 tane olduktan sonra bende 2 tane abi elmas kazma var. Sana da olması lazım. Sana da olduktan sonra şey yapacağız. Hemen madene gideceğiz. Bende 64 tane kütük de var abi. Madende uzun bir yaklaşık bir arkadaşlar abartmıyorum. 6-7 bölüm belki 8-9 bölüm madende kalacağız. Hedefimiz o yönde. Niye diyecek olursanız arkadaşlar kömürümüz bile kalmadı. Bak kömürümüz bile kalmadı.
Evet arkadaşlar birazcık
Ve madenden çıktıktan sonra da yine böyle 3 bölüm boyunca bak 3 bölüm diyorum 20'şer dakikadan 3 bölümde madenden çıktıktan sonra da şey yapacağız abi. Full odun toplayacağız.
ne yapacağız?
Full odun toplayacağız.
Sohbet ederiz.
Ondan sonra aynen konu bulacağız ve ardından odunlarımızı topladıktan sonra bir bölümümüzü abi senle tamam mı beraber sandıkları düzenlemeye harcayacağız.
Konu buluruz. Tamam süper.
Bir bölüm boyunca full bu sandıkları düzenleyeceğiz. Düzenledikten sonra sizin yorumlarınıza göre arkadaşlar yeni yerleri inşa etmeye başlayacağız. Abi üçüncü yeri de kaz sen. Üçüncü yeri de kaz.
Tamam.
Üçüncü tarla yerini kaz. Ben de dördüncüyü kazıyorum. Çünkü yetmeyebilir. Emin olalım. Biz risk atmayalım. Bir daha gelmeyelim. Hatta sen 3 ile 4'ü kaz.
Hı.
Neredesin sen? Dur bakalım. Ver abi bana. Buğdaylarını ver abi bana. Ver abi bana. Ben hemen şunları bir elmas yapıp geleyim.
Biraz daha verdim gel.
Dur tamam ben bunları alayım geleyim de.
Evet arkadaşlar bugün buraları kazıp
Abi bak sadece sarıları kaz ha. Bak bu şekil olanları kaz.
hepsi.
Hepsini kazma.
Bir şey olmaz ekeriz ya.
Abi hayır yok yok hepsini kazma. Boşuna zaman kaybı oluyor. Gerek yok. Bakalım. Hocam bu muydu yüksek olan? Baştaki miydi? Kafalar yandı.
Ya hepsi niye aynı anda büyümüyor? Enteresan ya. Aynı gün ekiyoruz bunları.
Ya onun ben de bilmiyorum. Buradayız pardon.
Bizi uğraştırıyorlar ya tek tek.
Şöyle bize bakmayın bayağıdır girmiyorduk. İlk defa şimdi girdik. Bayağıdır girmiyoruz.
Nerede kaldığımızı unuttuk ya. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aynen biz bayağıdır girmiyorduk.
Her gün 9'da videolarımız geliyor.
Aynen kanalımızın en fazla sevilen serisi olan Minecraft'ta like'larınızı bekliyoruz.
Kesinlikle.
26 oldu abi, topla topla bayağı topla. Toplamamız lazım bayağı, daha 26 emerald oldu. Dediğim gibi sadece sarıları kas.
Bazen gidiyor arada. Yapacak bir şey yok onlara.
Arada gitsin de yani bu bile hayvan gibi hepsini şey yapma. Biraz önce yapıyordun, onun gibi yapma.
Ama hepsini kat tekrar ek yani ne olacak ki?
Yok işte zaman kaybı. Azıcık büyümüş şey için bile kazdığın zaman bu şey oluyor. Versene abi bana buğdayları.
Verelim.
Sen bana buğdayları ver, ben sana tohumları atayım. Sen de ek yine. Var mı daha buğday? Tamam. Sen abi ekmeye devam et. Ben sana dur diyesiye kadar abi şunları hallet. Bu bölümde madenimize güzelce girelim ve senin istediğin bölüm aslında bu.
Tamam.
Nasıl diyeceksin? Hatırlayacaksan abi bu ikinci tarlamızı yaparken sen bir tane yere gitmiştin, gebermiştin. Büyük bir maden vardı orada.
Oraya mı gidiyoruz bugün?
Buraya, evet oraya sen istemiştin onu. Normalde farklı bir maden daha var ama seni kırmayalım, bu bölümde oradan başlayacağız. Hem arkadaşlara da söz vermiştik oradan başlayacağız diye.
Allah Allah, ben hatırlamıyorum arkadaşlar nereden kaldığımızı.
Buluyorum ben ya.
İdare edin arkadaşlar bakalım.
38 oldu. Tamam abi, en son kazdığın şeyi kazıp gelebilirsin.
Son bir tur daha kazayım mı?
Son bir tur daha kaz abi, ondan sonra gel. Ben de sana bir tane daha elmas kazmanı alıp geliyorum. İkimizde de iki tane elmas kazma olacak abi. Ondan sonra duruma göre orada demir kazma yaparız.
Boş mu gidelim envanterlerimiz full?
Nasıl yani? Tabii evet boş. Ya bir şey olacağı zaman abi konuşamadım. Yukarı çıkacağız abi. Bir tane sandık yapacağım bana yukarı. Onun koordinatlarını alacağım. O sandığın içine envanterdeki ne var ne yok hepsini boşaltacağız. Ondan sonra geri geleceğiz. Sistem o. Şuraya 6 tane şey bırakalım. Bizim buğday odun, buğday tohumu.
Aradaki şeyleri alsana, suyun içindekileri.
Aa abi burada da varmış biraz. Tüh. Şimdi şey.
Sen aradaki sudaki şeyleri al, ben ekim yapıyorum. Arada ben de gördüklerimi alıyorum da.
Bir dakika, çok güzel bir şey yapacağım ben şimdi.
Arkadaşlar böyle serilerin devamı için mutlaka yorum kısmına gelsin yazın. Biz de bilelim ki bu seri isteniyor. Devamını çekiyor. Zaten en sevdiğiniz serilerden bir tanesi.
Oy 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 oy. Verimlilik 4 bastım abi kazmama.
Şunları da alalım. Bana da yapsan ondan.
Ben bir tane vardı büyülü kitap, hani yerin altından bulmuştuk ya. Büyülü kitap sayesinde verimlilik 4'ü bastım. Bir şey değişiyor mu?
Yani.
Yani kömür kazıyoruz ya mesela.
Hı.
Kömüre tıkladığım zaman 1 veriyorsa artık bana 2 verecek.
İyi.
Gel ala.
Al sen şunları.
Al abi bunu.
Çok tohumum var ya.
Bunu bana hepsini ver abi. Ne var ne yok hepsini ver. Envanterini boşalt. Hepsini at. Ben hepsini sandığa atacağım.
Boşaltıyorum ama alamıyorsun ki.
Bana ver abi hepsini. Benim envanterim şey.
Tamam, shift'e basılı tutup atılmıyor muydu? Q muydu?
CTRL Q.
Unutuyoruz işte tuşları, bana hatırlatacağım.
Kazmayı niye atıyorsun abi? Al şu kazmayı.
Atmadım ya. Al şunu da al.
Attım kazmanı.
Şunu da al. Ekmek bir tane var. Bana ekmek lazım.
Tamam ben şimdi sana ekmek yapacağım.
Evet. Bende şu an bir tane crafting table var.
Gel abi tarladan çık.
64 tane şey var.
Bak şimdi. Crafting table'ın bir tane olsun senin. 64 tane. Sen say abi, ben sana bırak diyeceğim. Neyi bırak neyi bırakma diyeceğim. Saymaya devam et.
64 tane meşale var. Bir set.
Tamam. Aa meşale. İyi dedin onu. Bende meşale yok.
Tamam, bende var 64 tane. Bir tane crafting table.
Kömürümüz var mı bizim?
Diğerleri de full şey.
Bir dakika. Şu kömürümüz kaldı mı? 18 tane var. Ne orada kömür bulacağız. O kömürleri alacağız da dur bakalım. Şöyle bir şey yapayım. Hop. Bak şimdi odun kömürü yapacağım.
Aa, burada balta var.
Bir dakika.
Demir alayım mı ben? Gerek var mı? Ya da odun.
Yok yok. Odun bir tane 64 kütük al o kadar. Yemek. Jaros. Bende ekstra karpuz da var. Tamam mı? O yüzden ben kendime tamam al.
Bende yemek yok ya.
Al attım sana. Gel.
Dur şuradan odun alayım. 64'lük bir tane odun aldım. Yeter herhalde. 50
Kütük al kütük. Odun alma direkt kütük al.
kütük aldım. Yani odun dediğim yani şey.
Tamam.
Ağaç var ya direkt.
Şunu da al Jarus. Gel al bunu da.
Bu ne işimize yarayacak?
Bir tane yanında kova su. Ay, lav mav çıktığı zaman böyle. Yatak yanında dursun. Yatağın yanında dursun. Yatak önemli.
Tamam. Yatak aldım. Kazma aldım. Crafting table 64 tane.
Kürek al. Bir tane kürek al. Bir tane kürek. Küreğin olsun. Bak. İki kazman. Bir kılıcın. 64'lük kütük.
Kılıç yok.
Su kovası. Kılıç al, kılıç al.
Kılıç yapayım o zaman demirden ben kendime şuradan.
Demirden kılıcını yap. Burada bak fırınlarımızda odun kömürlerimiz pişiyor. Güzel. Hemen yeniden meşale yapalım. Güzel. Bende bayağı meşale oldu. Bunlar da pişer. Şöyle akşam olsun. Akşam olduktan sonra Gel abi, yatabiliyorum ben. Kılıcını yap. Yat, sabahta harekata çıkalım. Güzel.
Evet arkadaşlar, madene gidiyoruz artık. Artık o gün geldi.
O gün bugün.
Madene.
O sene bu sene.
Bak dediğim gibi suyum var, crafting table'ım var, küreğim var, 64 tane şeyim var.
Yatağına da al abi.
Tamam, artık gidiyoruz.
Şunları da al abi. Şunları da al. Şu meşaleleri de al.
Tamam, şunu atayım, şunu atayım.
Dur sana atayım. Envanterine attım. Dediğim gibi fazla yerimiz olmasın. Bende toplamda 1, 2, 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 20, 22, 24 tane boşluk var abi yerimde.
Bende 2 çarpı 2, 4, 6, 8, 9, 9 kere 2, 18, 18, 19, 20, 21 tane var.
Yerimiz dolduğu zaman şey yaparız. İyi tamam, gel abi. Hadi bakalım. Bismillah diyerek.
Arkadaşlar gidiyoruz. Koordinatlarımızı alalım.
Koordinatlarımız evimizin yeri. Abi sen adamsın. Ne olur ne olmaz kaybederiz. Ben hemen arkadaşlar telefonumdan şöyle şu şekilde kendimi çekiyorum, pardon.
<laughs>
Tamam, blok. Bizim evimizin koordinatlarını aldık. Neredesin abi?
Buradayım.
Dur. Bunun şerefine yanına bir tane Ender Pearl attım senin. Hadi yürü.
Ne demek o?
Ender Pearl var ya, bir şeyden düşen.
Uğur getiren bir şey herhalde.
Yok ya, hani fırlatıyorsun ışınlanıyor ya. Gel, yerini ben biliyorum oranın. Yok, kazmaya hatta bir alalım.
Bu lav bizim şeyimiz. Lavımız arka.
Bu lav bizim kaynağımız ve bu lav sayesinde yerleri de ezberledim bak. Tam karşıdaydı o yer. Buradan suyun karşısına geçiyorduk diye hatırlıyorum.
Ben şurada bir yerde ya. Ben öyle hatırlıyorum.
Biraz daha düz git. Bak sağda kalıyor.
Şurada şurada bak. Aha burada işte.
Karşıya geçeceğiz. Burası değil. Karşıya geçeceğiz.
Burası değil mi işte, bak burası da var.
Bura değil abi. Bizim o yer burası değildi. Gel.
Evet.
Geçtik mi lan o yeri? Yo, bura gel. Buldum. Abi buraya giderken bak şimdi suyu ben sana niye aldırdım? Bak şimdi gel. Bu su çok önemli.
Ben suyu çok iyi kullanamıyorum ya. Suyu kullanmayı öğrenmem lazım.
Şimdi bak. Shift'li gel, ölme. Aa burası değil. İle bir ilerisi.
Aha. Aa, creeper var.
Sanırsam bir ilerisi. Aa burada değil.
Sen dediğim yerde. Burası işte.
Nerede abi? Abi neredesin sen?
Bir yer buldum ben, yarık.
Neredesin ki?
Buradayım.
Beni bul.
Sen nereye gittin oğlum? Benim peşime gelsene.
Abi sen git. En son Creeper'ı öldürüyorduk. Oraya gel, oraya gel.
Creeper'ın öldürdüğün yerdeyim. Yoksun.
Abi dalga mı geçiyorsun? Bekle geliyorum dur. Gördüm seni. Göster bakayım.
Bura değildi ya.
Burası bir yersi işte.
Bura değil abi, gel gel şu kıyıdaydı o, gel gel. Gel arkandayım, gel arkandayım, gel arkandayım, gel.
Hı? Ama bak burası da güzel bir mağaraya benziyor ben sana.
Gel gel abi gel. Ben fotoğraflarım da var benim ya, dur. Ben o fotoğrafını çekmiştim, o koordinatlarını almıştım.
Hı.
Hmm.
Adam video için koordinat alıyor. Helal olsun be.
Onu hemen bulayım ben şimdi. Burası benim farklı bir yer.
Merhaba.
Gel abi dur. Önce bir bakalım ya, dur. Bakmadan abi şu sınırda bir yerdeydi o.
Burası lan burası.
Neredesin abi?
Arkandayım. Aynı senin yanındayım.
Nereye abi? Orada değildi ya.
Creeper'lar beni takip ediyor.
Orada değil abi, Allah aşkına orası ne?
Kendilerini infilak ettirdim.
Gel abi denize doğru gel. Takip et beni.
Tamam Alperen seni takip ediyorum.
Buluruz orayı şimdi. Beni takip et, ben sana orayı bulduracağım.
Koordinat varsa sen de bulursun bir zahmet.
Koordinatlar bakmadım. Bir dakika bakacağım. Dur. Gel abi bir. Gel benim önce bir.
Geri geçiyoruz işte kıyıya.
Yok dur dur. Biz geçtik oraya, gel.
Değil mi?
O biraz daha gerideydi. Lavın karşısındaydı diye hatırlıyorum böyle. Sen bak buraya toprak moprak koymuşuz arada bir. Gel sen beni takip et.
Hani toprak koymuşlar arada bir.
Bak şurada bir yerde denizin ortasında toprak falan vardı. Gel bak şurası olması lazım. Bak burası ya, gel. Aynen bak burası. Dedim sana bak. Oy! Shift'e basarak gel.
Anne. <clears throat> Aa ben düştüm.
Neredesin? Gel. Bak şu abi ne kadar büyük.
Arkadaşlar çok tehlikeli.
Gel abi bak buraya şimdi su koydum, gel. Gel gel gel, hızlı gel.
Abi hızlı gelsem düşerim.
Bu suya tutun. Boşluk tuşuna basarak tutuyorsun.
Tamam tutundum.
Gel. Tamam. İniyoruz. Shift'e basarak in gel. Bas shift'e, hızlı iniyorsun. Abi gördüğümüz her şeyi toplayacağız, tamam mı öncelikle? Bir yer belirleyelim. Şu arkamızdan başlayalım.
Ben şuradan başlamak istiyorum.
Bakır dışında bakırları almayacağız bak.
Demiri gördüm.
Tamam. Sen oradan başla. Tamam oradan başla ama böyle bir yer belirle ki unutma orayı.
Sen neredesin?
Ben arkadayım bak gel. İstiyorsan buradan da başlayabilir. Bak buradan yerin altına gidiyor. İstiyorsan buradan başlayalım.
Tamam ben buraya gittim kardeş.
Abi elmas çok hızlı kazıyor. Oha süper.
Bakır almıyoruz abi.
Bakır niye almıyoruz?
Bakırımız var. Bakır fazla işe yaramıyor. Bak tepende şey var.
Alperen buralar çok karışık ha, ben sana söyleyeyim mi?
Kömür var. Evet bak tependeki kömürleri almayı unuttun.
Dur dur ben bir keşfediyorum. Bakıyorum etrafı kolaçan ediyorum.
Tamamdır.
Şunlar çok...
Şimdiki. Abo abo abo. Bayağı sağlam bir yer. Abi
Sen neredesin şu an?
ben bak buradayım. Burada kömürler falan var.
Sen ne yapıyorsun? Taş mı topluyorsun?
Kömür kömür.
Taş toplama. Taş zaten her taraftan buluruz.
Kömür kömür.
Kömürü de buluruz. Aa, ben diğer taraf.
Kömürü ne buluruz abi? Kömürü bul.
Bir dakika.
Kömürü aldın, kömürleri bul.
İşaret bırakmamız lazım kendimize.
Ben şu an yeri biliyorum. Nereden geldiğimizi biliyorum. Şu an sıkıntı yok.
Ben crafting table.
Buradan geldik.
Bir dakika.
Bak buradan geldik. Yukarı baktık yok. Gel abi.
Ben crafting table koydum.
Burayı her türlü buluruz zaten. Tamam gel abi. Bir sana bir şey yapacağım.
Bir dakika
Sen şuraya gideceksin, ben buraya gideceğim. Gel.
bak ben buraya ışıkları koyayım ki burası bizim şeyimiz.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar.
Tamam ya belli olur abi zaten. Yukarı baktığım zaman çıkış yeri bu topraklardan belli olur. Gel abi içeri. İçeride iki yere ayrılıyor. Sen sağ ben sol şeklinde yapacağız. Gel.
Buraya girseydik abi burası çok daha büyük ya. Burayı çok merak.
Oraya da gideceğiz işte. Önce arkamız sırayla böyle sırayla. Birinci yer.
Aşağıda Creeper ordusu var ha, ben sana söyleyeyim mi?
Aynen. Gel gel.
Acayip, bence aşağıdan başlayalım.
Yok buradan başlayalım. Önce burayı bitirelim. Oraya da ineceğiz zaten. Bak abi şimdi buraya geldik.
Hı.
Tamam mı? Önce bir sola geldik. Sola geldik ya.
Ben sağa mı gideyim?
Bak şimdi gel abi. Sol buradan böyle yukarı doğru çıktığımız zaman buradan iki yere ayrılıyor mu? Bir bakalım. İki yere ayrılmıyor. Aşağı tamam. Ben buradan aşağı ineceğim abi. Sen de buradan. Sağa in, sen de buradan aşağı in bak. Neredesin? Gel abi. Sen de buradan aşağı in. Önce aşağıları bir bitiriyoruz. Ondan sonra yukarıları çıkıp yukarıdaki yerlere geçeceğiz. Ben de buradan aşağı ineceğim.
Evet şurayı.
Aşağı in abi. Kömürleri alabildiğin kadar kömür. Selamünaleyküm.
Burası çıkmaz yolu.
<laughs> Hadi tamam. Güzel. En azından bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Burası bitmiş Alperen ya.
Tamam. Şimdi daha yukarıda daha yerler vardı. Gel. Tamam. Şimdi oradan oraya geldik. Buradan geldik. Şimdi buradan sağ bu ışığı sen koymuşsun da buraya. Buraya mesela aynen bak burada devam ediyor. Sen sadece ışık koymuşsun. Abi ben buradan o zaman sağ devam edeceğim. Tamam mı?
Hı. Ben de sola mı devam edeyim?
Sen de şuradan devam et abi bak. Sen de buradan sağ da burası aynı yer herhalde. Sen de şuradan devam et abi bak. Bak gel bana.
Neredesin sen ya?
Arkandayım gel. Sen buraya abi sola bak şuraya. Şimdi sen oradan tamam Allah'a emanet ol.
Karşıya.
Sen oraya abi.
Kaybolduk abi, ben sana söyleyeyim.
Yok yok. Sen oradan devam et abi. Ben de buradan devam ediyorum. Önüne gelen ne kadar kömür ve demir varsa ve diğer materyaller al.
Ben demir abi, ben demir.
Kömür ve demir. Bakır almıyoruz sadece.
Aslında bakır da alalım. Çok çok mu dolarız?
Bakırımız inanılmaz fazla var abi. Yani ömür boyu yetecek kadar var. Öyle söyleyeyim sana. Farklı yerde.
Aa! Benim canım çok az.
Aman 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 aman. Tamam. Ben şimdi her yeri kapatıyorum da.
Burada lav var. Lavı kapatıyorum.
Lavı kalsın bence, ışık kaynağımız var.
Uuu, elektrik. Ya.
Işık.
Geber. Evet, ben demir kaynağını buldum abi.
Tamam, almaya başla. Ben de bir yandan inceliyorum, bir yandan bakınıyorum. Tamam, benim orası abi çıkmaz yola doğru gidiyordu. Sen oradan soldan devam et. Ben de bak burada buldum. Başlayalım böyle demirleri. Çok hızlı kazıyor ama elmas değil mi? Bayağı hızlı.
Abi olması gereken bu zaten.
Sanki taş kazıyoruz. Güzel.
Kum kazıyor gibi kazıyoruz ya. Burası bitti.
Tamam. Bak buradan yerin altına falan gidiyor. Kömürlerimi buldum. Seviyen kaç abi oyunda?
Bilmiyorum ki. Senin?
Bak. Kaç abi?
Senin?
30.
Benim 10 falan herhalde.
Kaç?
10.
Tamam, bu madenden çıkarken senin bir minimum 30 olur.
Arkadaşlar Alperen madendeydi sürekli. Onun için leveli gelişmiş.
Ben madende köyleri falan geliştirdim ya ben bir de full. Köyleri geliştirince de vereyim.
Kum altında kalırsak ölürüz değil mi?
Evet.
Çöküyor ya kumlar.
Evet. Buna dikkat. Abi istiyorsan burada videomuzu bitirelim. Diğer videoda devam edelim.
Bitti mi?
Aynen.
Aa. Arkadaşlar burayı merak ediyorsunuz değil mi?
Süremizi çünkü geliştik. Direkt yani geliştik. Şeyimizi yaptık.
Diğer videoda buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.
Bay bay.